Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Yine sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bakalım önce dükkanda ne varmış ücretsiz.
And stay down.
Bir tane daha ücretsiz bir şey var tekliflerde. Neymiş? Evet, bal kabağı kutusu arkadaşlar, o kadar. Oo, 9 çıktı. Ve ne çıkıyor? Turunka aksesuar devam ki. O bu ne lan? Jump scare attı. Ha arkadaşlar, bu Cadılar Bayramı sezonu olduğu için ve bu şaka kutusu olduğu için jump scare atabilir. Dikkatli olun yani. Ananı lan çok korkunç. Lan bırak artık. Lan oha, kaç tane para açmışım. Bütün arkadaşlar bakın kaç param oldu, bayağı fazla. Neyse arkadaşlar, buradan yeni gelmiş Veba Doktoru Crow kostümünü açmak için bütün şeyleri bitireceğiz arkadaşlar. Ben bütün şeyleri geçtim. Normal, zor, uzman, ustayı bile geçtim arkadaşlar. Geriye çılgın ve imkansız kalıyor arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar. Çok uzatmadan videomuza geçelim. Ama ben önce Trump'ın şeyini seçmiş miyim buradan? Evet, seçmişim. Arkadaşlar bosslarda Nita'nın ayısı çok iyi vuruyor. Bayağı iyi vuruyor Nita'nın ayısı, biliyorsunuz ki. Yani neyse boşverin, direkt başlayalım oyuna. Çok uzatmadım. Yeni kostümler filan. Evet. Bu arada ben size önceki kısa videomda gösterdiğim efsanevi süper hediyesini açtım.
Sweet sour candy is my
Size bunu şöyle bir tane arkadaşlar. Arkadaşlar bu böyle kalmayacak. Arkadaşlar hadi. Arkadaşlar bunlar seslenmiyor. Lan öleceğim. Oha, kaç kişiler? Allah oğlum, daha yeni atıyorum. Hemen kesiyorlar şerefsizler. Lan kaçmayın.
Öleceğim, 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 öleceğim. Hayır ya. Ölemem burada, bu savaş bitmez burada. Lan gel Allah. Zehirlendim. İnsanın canı fazla mı çok? Fazla mı çok ya? Gel buraya. Hayır. Lan bir de uçuyor ya. Allah kafana. Hayır, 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 hayır. Lan oğlum, takım arkadaşlarım hemen ölüyor ya. Bir de boss gelecek ya işte. Deliye dönme süresi yazıyor. Deliye dönerse biz bittik. Zaten tek ben kalıyorum. Zaten onlar hep ölüyor. Hiçbir şey yapamıyorlar ki. Ya sakin ol. Lan oğlum hemen takım arkadaşlarım ölüyor. Bu ne? Çılgında bile zorlayıp acaba imkansız mı lan? Çılgında bile şey zorlanıyor sanıyorum. Hop. Arkadaşlar artık bir şey yapın. Bak takım arkadaşlarım hemen nasıl ölüyor ya. Ya oğlum artık bir şey yapın. Hep ölüyorlar takım arkadaşım. Bir de bosslar hayvan gibi hızlandı. Bak bak. Adamın gelişine bak, hem uçuyor. Bro uçacağına kaçacağına. Bize yardım et be. Ya. En azından bunların attığı oklar duvarının içinden geçiyor. Eskiden boss savaşında geçiyordu. Adamlar. Aa, 42 canı kalmış. Ben bunları yenebilirim ki tek başıma. Allah belanı versin. Hayır. Hayır lan. Lan. Hayır.
İnan.
Arkadaşlar videoyu kesmiştim. Bu Çılgına döndü, hemen beni öldürdüler yani. Neyse, Nita'nın görevini yaptık. Şöyle aşamalar attım. 5 tane arttı. Arkadaşlar, benim bir taktiğim var. Şöyle ikisini bir arada açınca güzel bir şey çıkıyormuş. Bundan çıkmadı bir şey. Bundan da çıkmadı. Sana git ya. Bu da açalım. Görevler. 8, 10 kez tekrar oyna seçeneğini kullan.
Din Din Dom, o rap é o som.
Oo, bina hemen açılsın mı diyor. Ya benim 31 elmasım vardı. Şu an açabilirdim ama şeye harcadım. Eski sezondaki 3000 parayı harcadım. 3500 bayağı fazlaydı yani. Evet. Kadını yazmak için. Oha. Ha? Bunu mu açıyoruz? Hazır mısınız? Evet. Ve max seviye. Lan. Lan oha. Karnım mübarek. Bu niye bu kadar pahalı? Tezgah lan bu. Her neyse arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Video biraz kısa oldu. Özür dilerim.